Herkese selamlar dostlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Ne var ne yok, inşallah keyfiniz, aleminiz yerinizdedir diyerekten şuradan bir tane çıkarmak istiyorum işin aslı. Bir tane attım gelsin. İlk onlumuz geliyor. Hayırlı olsun. Boya da olur. Pembe ajan. O bende var. Teşekkür. Bir daha gelsin dedik. Siyah ajan mı? Pembe ajan, siyah ajan. Uzi yine yok. Gönder. Dın, maç başladı. Bizim bütçemiz çok olmadığı için takım tamamlandı. Uzi tamam. Thank you. Gönder. Bir tane de açabiliriz. O yüzden çok ucu almadım. Uçak atlama emojisi veriyor. Bir tane de açabilir miyiz? Oradan da bir uzi mü verir? Boya mı verir? Allah! Ya. Boş. Sağlık olsun. Ne verirsen ver, hiç önemli değil. Benim şu çok hoşuma gitti ya. Bunun iki tanesini atıyorum. Bazen geç tuşuna bastığım zaman dostlar telefon bende kilitleniyor. Abi ikisinin arasında durmayı nasıl beceriyor? Yala. Ne gelecek bakalım. Çok özür diliyorum. O ara telefon geldi. Bu gelmez aga. Hiç boşuna uğraşmayız.
Son bir tane. Başka da yok. Geldi geldi gelmedi. Selamünaleyküm. Hoş. Oğlum öbürlerinden bari bir şey ver. Kırmızı öge zaten gelmez. Şuna bak. Arada duruyor. Bunu araya bak. İmkansız olan bir şeyi başarıyoruz ya. Harbiden. Hemen kıyafetimize bakalım. Bu muymuş? Bunun kafası da vardı. Ama bu güzelmiş. Oo. Alınma tarihine göre şart. Bu da siyah olandı. Mesela bunun şeyi var. Bu. Buna da şükür. UC bitti. Yine 5 UC kaldı. Abi bu çok güzelmiş lan. Ama internet gelmiyor. Şu kıyafet. Teşekkürler arkadaşlar. Ne yapalım? Bu kadardı. Zengin değiliz. Hoşça kalın.